AK vs AK direkt one tap atacağım. Bak çıktığım gibi, hazır mısın?
AK'de beni vursan 150 lira nakit para vereceğim. Direkt anında tık.
Merhaba arkadaşlar, Prom kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben açım bak.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle efsane vs atıyoruz. Hoş geldin lavuk.
Hoş bulduk dal kıvan. <laughs>
Arkadaşlar bugün Mertcan'ın yeni bilgisayarla 5 milyon FPS alan bilgisayarla vs atacağız. Mertcan kardeşim bakalım nasıl oynuyor artık. Yani onunla koruyayım. Bak bak.
Bak. Gördün mü oğlum, senin olayın ne biliyor musun Buğra?
Hı.
Sen pro değilsin. Sen ölü sikicisin birader. FPS'i kötü olan adamları tutuyorsun, yakalıyorsun, yeniyorsun.
Evet. Başka var mı diyeceğim bir şey, ona göre oyun oynayayım.
Anladın mı? Baş diyeceğim yok.
Yok.
Ben bugün seni ezeceğim.
Arkadaşlar ben buna ekran kartı verdim. Onu başta söyleyeyim, yüzüne de vurayım.
Herkese söyle.
Yüzüne de vurayım.
Herkese duyur.
Arkadaşımızın FPS'i 500 milyonu gördüğü oluyormuş. Doğru mudur hocam?
Oha. Volekler.
Hadi siktir git.
Kapı arkası vurdu. Easy, easy ban.
Volek varsa en adiyim.
Easy ban. Gaben'a göndermeyin amına koyayım şimdi izle.
Gaben da diyor ki Mertcan gönderse de Buğra'yı banlasam. Oğlum Gaben ayakta uyuyor zaten. <laughs> Sen ne anlatıyorsun?
Oğlum ne diyorsun sen adamın platformunda adama?
Bundan sonra öyle. Onun platformu benden sorulur. Oldu mu?
Gaben'ın ben mail hesabını biliyorum. gaben@mynet.com.
Mynet değil. Şey tr.gg. <laughs> Direkt öyle.
<laughs>
Ben kanka uzun da bekliyorum.
Full long mu takılacağız?
Yani fark etmez ama şu an uzun da bekliyorum seni.
Abi söylemen lazım baştan ama bunları bana.
Yani tamam site'dayım, seni bekliyorum.
Zaten one tap yiyeceksin şuradan. Bak.
Şerefsize bak. Oğlum sen böyle vurmayı nereden öğrendin?
Babamdan yedim biliyor musun mesela?
Senin şu menemen olayını bir anlayamadım. Gel mide erkek gibi.
Ya güzel kardeşim.
Gel mide.
Ünlüler mesela örnek veriyorum kokain bağımlısı oluyor.
Sen de <laughs> menemen bağımlısı ha?
O bağımlı. Ben bir bağımlıyım. Beni affet.
Ne diyorsun ya?
Çünkü ben şiddete eğilimliyim. Eğilimler, <laughs> eğilimler.
Ama mide gel dedim. Bak sonradan diyorsun ki sonradan söyledin. Ya salak baş...
Sen mide mi gel dedin bana?
Yani başında dedim ben bunu.
Ama en başta demen gerekiyordu onu.
En başta dedim zaten.
Sen en son. Tamam ben middeyim şu an. Neredesin?
Nasıl neredesin? Ben seni bıçakla bekliyordum arka kapıda.
Midi kesiyorum şu an ben.
Yalanını yiyeyim seni. Beni bak beynimi yaktı, öldürecek.
Abi ne alakası var? Midi kesiyorum şu an. Aptal mısın sen Buğra?
Tamam şu an middeyim ben.
Yoksun midde.
Bir yerde pustu. Aha.
Yedim mi hiç delikanlı? Oo. Kapı arkası sıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz iyice.
Easy. Şey yapalım mı?
Bak ne yapıyorum şimdi.
AK al. Mid'den AK vs AK. One tap atayım gitsin oyun direkt. Ne diyorsun?
AK vs AK.
AK vs AK direkt one tap atacağım.
AK'de kanka.
Bak çıktığım gibi. Hazır mısın?
AK'de beni vursan 150 lira nakit para vereceğim. Direkt anında ring.
150 lira. Drink para. Drink. Ne zaman veriyorsun?
Neyse. İstanbul'a geldiğinde.
Hileysen bu arada oçum. Net. Gel bir tane daha atayım böyle bir sana gel.
Bir şey diyeceğim bak, bu suçluluk psikolojisidir.
Heh.
Ben hiçbir şey demeden hileysem uçum dedim.
Ama çünkü sen daha demin banlayacağını söyledin beni. Doğru mudur?
<laughs> Evet. Ne oldu? Bir ooo.
Aa, AP almış. Sen bu kadar düştün mü cidden?
Ohohoho.
Yani bu son düşüşün mü?
Flick shot, flip flop, permak arası terlik.
Permak?
<laughs> Permatik.
<laughs> Seversin kral permak arası <laughs> falan terlikleri.
Of, yedin mi delikanlı gibi?
Yo, hayır.
Of.
Yedim bunu.
Abi ne oluyor abi? Türkiye'nin en iyi adamı mıyım ben?
Ananı avradım. Hop.
Oğlum lavabam var buğra ya.
Lavabom var ne ya? Oğlum salak mısın? Lavabom var ne ya?
Uuu. Kesin o yüzden şey oldun değil mi?
Tuvaletim var denir ya. Hayır yani lavabom var ne demek? Yani bu nece? Hangi ağız? Zengin ağzı mı?
Şimdi şöyle, benim gibi medeni insanlar böyle der. Senin gibi varoşlar ise tuvalet der. Hela der.
He, sen bizim gibi insanlara varoş kesim diyorsun. Doğru mudur? Ben yanlış duymadım umarım. Arkadaşlar yoruma züppe Mertcan yazarsanız sevinirim.
Sen elit kesim misin?
Teşekkür <laughs> ediyorum. Hadi siktir. Yedin onu değil mi? Neredesin oğlum?
Sessiz oynayacağım ve seni piyasadan sileceğim. <laughs> Bu kadar ben tatile niye çıktım biliyor musun?
Ha. Parayı buldun diye çıktın. Üzerine de iPhone aldın.
Hayır.
Üzerine bilgisayar dizdin. Üzerine ne alacağım başka? Beni de al. He?
Şu yüzden çıktım. Tatildeydim, analiz yaptım.
Ne analizi?
Uuu. Magazin attı gibi bu piyasa badisi attı.
AP ile mi oynayacağız ya?
Bak bir de scout almış.
Of.
Bak bak.
Hayır bak AP almıyorum kardeşim.
Bir umuttur yaşamda.
Bilerek bak yerde söylemiyorsun. Bana başta dedin ki videonun başında. Nereden geleceğini söyle. Ben bu saatten sonra söylersem götümü siksinler.
Tam mide gel. Mide gel.
Yok.
Mide gel.
Umurum değil. Umurum değil.
Abi mide geleceğim mi gelmeyeceğim şimdi ona göre ben de oynayayım.
Umurum değil. Tamam. Bitti. Mide de gelmiyorum. Hiçbir yerde gelmiyorum seninle. Kaybol git. Okey.
Peki nasıl iletişim kuracağız biz seninle bu piyasada?
Bu şekilde iletişim kuracağız. Neredesin mesela? B'ye gittin değil mi?
Ben her yerdeyim.
Tamam B'ye gitti. Bomba kırıyor arkadaşlar. Ben bunu biliyorum.
Ya Buko şunu unutma, ben şiddete eğilimli ananım.
Hadi siktir git.
Hile, hile, süper hile.
Çok güzel.
Alkışlıyorum seni şu anda.
Ben var ya çok seviniyorum böyle bana hile diyenlere ya.
Niye?
Bütün kanka.
Peki ban yerken yüzündeki ifadeyi merak ediyorum. Sana IP atmayı düşünüyoruz.
Vallahi yüzümde hiç. Yüzümde kim kim düşünüyorsunuz? Kimsin sen?
Gabe'ım ben ve keyfimizin <laughs> kahyası. Baba mal.
Yedi mi?
AP almış. Yedim. 85 canım var.
Hadi siktir git o zaman. Oğlum beni midde AWP ile alacak adam değilsin. İstiyorsan sabah akşam midde kapışalım.
Tamam alayım mı?
İmkanı yok.
Alayım mı?
Bak tek bir mermimle yani çıktığım gibi vururum. Sen beni daha vuramadın.
Kanka bunu en son söyleyen kimdi biliyor musun?
Şimdi.
Zanteres.
Adam espor.
Heh.
Daha önce gittiği için arkadaşlar oraya bir üstünlük sağlıyor.
Daha önce gitmedim ben. Sen benden daha önce bakıyordun. Ne oldu? Göt oldun. Karabiber tuz, buko soktu sus.
Baksana laflara baksana ya.
Laflara baktım, seni sokup attım.
Ya bak işte senin gibi çocuklar bak. Ananı yedin mi?
Ah be.
Yedin mi?
Ya hayır.
Bak sadece şunu söylüyorum. Çocuk dışarıda küfür etmeyi öğrenir eyvallah ama çocuk dışarıda ana bacıya küfür edilmeyeceğini de öğrenir Buğra.
O değil, Arda Turan Galatasaray'a geldi. Ne düşünüyorsun?
Ne alaka adam vefatı yani nasıl yaşlı değil mi o adam?
Arda Turan lan ne vefat amına.
E tamam yaşlı değil mi?
Yo. Arda Turan geldi. Sonra Caner ve Gökhan Gönül şeye geldi, Fener'e.
Şey misin sen peki? Niye bu haberleri bizimle Uuu.
Ya abicim sana ne, bilgilendirme yapıyorum. İzleyicilerimiz biraz da bilgilensin diye yapıyorum ya.
Hayır transfer haberlerini bize niye veriyorsun güzel kardeşim?
Arkadaşlarım öğrensin diye güzel kardeşim. Ben buraya patlamayı duydum mu bu arada? Şeydeki.
Ne? Beyrut Allah yardımcıları olsun diyoruz susuyoruz.
Neredesin kardeşim? Amına koydum.
Buradayım. O yedi bak bak pistolle vuracağım şimdi bak. Babama.
Oha!
Uuu, one tap pistol.
<laughs> Ya siktir git.
AWP karşı one tap pistol.
Ben bir şey diyeyim mi? Bilerek seni vurmuyorum. Teste tabi tutuyorum. Seni de şey yap.
Kanka ben de bilerek sana çocuğu koyuyorum. Nafaka alacağım.
Ne çocuğu koyuyorsun? Ha?
Orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum ne? Ben şimdi sana şöyle diyeyim güzel kardeşim. Ben sen yeni bilgisayar aldın diye biraz keyiflen, heves atlayalım diyorum.
Ya yeni bilgisayar almadım oğlum. Bir tane enayi 1060 vereyim dedi. Gel dedi. Enayi malını aldım taktım amına. <laughs>
Öyle mi? Güzel. Geri ver. Ne zaman vereceksin? Ya geri verirsin ya da gelince monitörünü falan yumruklamaya başlarım. Odaya girdiğim gibi.
Bu şekilde mi alacaksın hıncını?
Evet. Yeni monitör de almış zaten. Bak ananız.
Uuu, koydum çocuğu 8-6 iyi oyunlar arkadaşlar.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bu arası ağlattım, yalvarttım.
Daha devam.
En son ayağımı koklamak istedi.
Abicim daha devam ediyor. Daha devam ediyor. 15. Bak diğer el geliyor.
Nereye gidiyor?
Long'dayım. Bak nereye? Başında söylüyorum oğlum sen de.
Long'dayım abicim, long'dayım zaten. Ağlama bir zırlama ya. İlla bebelere biberon mu verelim yani? Onu sen şimdi sanıyorsun ki refleks değil mi bu?
Uuu, Malarka.
Refleks sandın.
Abi bir şey değil mi? Refleks değilse de gel bana gir. Yani o derece büyük konuşurum. Baba Fingo al sana dildo. <laughs> Gel mid. Gel mid alayım canını gel. Ya bak ya. Yedin değil mi? Delikanlı gibi. Ay gariban, ben buna tekliyle oynarım.
Komando gibiyim. Bak bak komando taktikleriyle geleceğim vuracağım seni.
Tamam ben tekliyle oynuyorum şu an.
Aha, tekliyle AWP'yi duymadık ama.
Komandoya bak, geleceği yeri biliyorum amına.
Bir operasyon var bugün.
Onu anca AWP ile oynayabilirsin zaten.
Oy, ES7.
Başka bir silah görmedim elinde.
Diye oğlum daha deminki el T'deyken sürekli AWP vardı elinde.
Elinde başka bir tane silah görmedim bu.
O zaman gel sana mid'den Deagle'la bir mermi atayım git. Ama sen de AWP olacak büyük ihtimal. Yine de atarım.
Aha, 1000 dolarla alırım AWP değil mi?
Tamam gel. Yedim bu arada.
Kim yedi?
Kaç canım var? Delikanlı gibi.
Yedin mi sen de söyle ben de söyle.
Yedim. Abi baksana amına koyayım, bununla vuruyormuş.
Uy!
Ben Deagle'la sıkıyorum zannediyorum oradan.
Ağlattım. Onu Deagle sanan da geri zekalıdır bu arada.
İzleyicilerimize illaki vardır Deagle.
Hayır abicim 25 senedir şu oyunu oynuyorsun. Hayatını verdim bu oyuna hala aman ayırt edemiyorum.
Abi 22 yaşındayım. Nasıl 25 sene oynayabilirim? He?
Ananı sorma.
Oğlum ne diyorsun? Öyle headshot'ı veririm var ya.
Hayır yani. Hayır öyle değil lan.
<laughs>
O anlamda değil. <chuckles> Hani belki hayır kimliğe belki geç yazdırmışlardır diye.
Anana sor, annen bilir. Ya kardeşim niye alaka kim niye? Sanırsın şey normalde 50 yaşında adamlarda falan oluyor muhabbet. Şunu kör ol bir sen. Kendine gel. Aa kaçak.
Neredesin?
Yani ne oldu? Long'dan arkalamaya mı geliyorsun yani? Adam mı oldu?
Konum at da geleyim.
Bir mermi hak veriyorum sana ya. Sıkıldım. Bir mermi hakkım var. Hadi hadi.
Anı bir şey diyeceğim de hiçbir mermi yememişsin. Şaka gibi. Gerçek hayatta AUG'la bir kere kafana sıkacağım ölmezsen helal olsun diyeceğim. O ne gülüyorsun lan öyle orospu gibi?
<laughs>
Ha?
Diyelim öyleyim birader. Sen şu anda <laughs> özür dilemen gerekiyor orospularda.
Kimlerden? Oğlum ne diyorsun ya?
Gelsene bir headshot daha atayım ya. Mid'den.
Ananın Uf yedin mi delikanlı gibi?
Hayır, hiçbirini yemedim bu arada.
Şimdi.
Hayır.
Şimdi.
Hayır.
Seni vuracağım ki. Kaçarın yok amına koyayım. Tehdit var amına koyayım.
Hop. İnternetten yazıyordun. Sın. Oğlum bak avugumu çektirtme.
AUG'la oynama, AUG'la oynama. Deagle.
Amına koyayım S yedim.
Uy!
2 tane S yedim ya. Bala göte S attı. Şimdi diyecek ki AWP vardı.
Bak sen 100 mermi atarsın.
<laughs> Ben de AWP vardı.
Hayır.
USP ile vurdum diyecek.
Bak 100 mermi atarsın. Biri tutmaz. Ben 2 mermi atarım.
O zaman bu eli alan kazansın mı?
İkisi de
Long AWP noskop ama.
Bir şey diyeceğim de ben kazandım ki birader.
Abi long AWP noskop diyorum. Ben kazanmış sayılıyorum oğlum şu an kazanırsam.
Long AWP no scope. Tamam gel.
Evet.
Gel. Mid'e gitmişsin de dönüyorum.
Gel ama 360 var.
Dönüyorum dur.
Tamam 367 bak. Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Bak bu kesin bir ibnelik.
En güzel yarı.
<laughs>
Salak çocuk seni.
Of, of. Senin gibi 3 tane çocuk kandırsam günde.
Allah aşkına noskop gelsene. AP noskop 360 lütfen.
Kanka bir şey diyeceğim de bak hep sen bana kanıyorsun. Sende şey tipi var. Şeker verip götürürler seni.
Tamam. Güzel kardeşim longa bir gel lütfen gel ya.
<chuckles>
Yapma amına koyayım gel bir.
Tamam geldim. Geldim.
360 noskop lütfen.
No, bekle AP alayım dur. AP alayım.
Al.
Bu delikanlı gibi sana yarın öbür gün şeker verseler gider misin?
Vermezler giderim amına koyayım. Tamam bitti mi?
Tamam bitti gel. Bu no scope'a baksana 360 adam durarak.
Vallahi 360 atıyorum. Hop. Hadi kaybol siktir git.
Hile, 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 hile yukarıda bile gözüküyor hile oldu.
Hadi git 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 git. Evet arkadaşlar Meto'ya arkadan geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.